Arkadaşlar, yeni karakter çıkardım. Adı Squeak arkadaşlar. Bugün sizle onunla oynayacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yarın Mehmet'le video gelecek arkadaşlar. Onu da bekleyin. Bu like 3 like 3 like'ı geçerse yeni video Mehmet'le hemen gelecek arkadaşlar. Evet, çıkardığım karakter bu. Squeak. Ben bunu kastım gizemli. Ben şu kutudan çıkardım arkadaşlar. Savaş kutusunun, ay savaş kutusu diyorum. Büyük kutudan, şuradaki büyük kutudan çıkardım, 59'uncudaki. Yani şuradaki büyük kutu. Ondan çıkardım. 30 31 altın yazdı. Bana Squeak çıktı işte. Hadi o zaman başlayalım. Başladım. Hemen. Arkadaşlar like'ları yapıştırın. Abone olun. Like atın. 25 iddia koydum. 25 abone olursak saçlarıma çizik attıracağım. Gerçekten. Yani tıraş olacağım. Hem tıraşta çizik attıracağım. Yani öyle düşünün. Normal kafama normal çizik atmayacağım ya kendim. Tıraşçı yapacak onu. Siz bilirsiniz zaten. Bilirsiniz zaten. Arkadaşlar size birkaç video daha göndereceğim. Aa, bundan sonraki şey videosu olacak. Arkadaşlar <clears throat> neden PUBG videosu çekmiyorsunuz diye soruyorsunuz. Ben PUBG'yi artık bıraktım. PUBG oynamıyorum. Sildim PUBG'yi babamın telefonundan. Arkadaşlar bir 3 ay sonra bir daha ara vereceğiz. Bir 5 ay falan. Çok üzgünüm çünkü 4. sınıfa geçeceğim. Çok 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 kötü olacak. 4. sınıfa geçeceğim. Ödevlerim var arkadaşlar. Çok çok ödevlerim var. Öğretmen çok ödev veriyor. O yüzden bir video atmaya çalışacağım. Mesela öğretmen bize 260'lık sayfa kitap veriyor. Onu biz bir yılda bitirmeye çalışacağız. Çünkü çok zor. Bütün işlemler var. Matematik, Türkçe, hayat bilgisi, fen bilimleri, hayat bilgisi. Dur sayayım. Fen bilimleri, hayat bilgisi, matematik, Türkçe. Türkçe yoktur en başta. Fen bilimleri, matematik, Türkçe, hayat bilgisi.
Fen bilimleri. Zor. Yakında biz bölmeye geçeceğiz. Bölmeyi bile bitireceğiz. Bölmeyi bitirdik bile. Ödevler çok zor geliyor. Eldeli çarpma. Mesela 250 çarpı 4. Yani çarpmak için şu an kağıt şey lazım. Aa, yeniyoruz. İşte bu. Evet, bir maçı kazandık arkadaşlar. Oo, 99 tam tutturduk. Bir kupa sonra 8 rütbe oluyor. Arkadaşlar bunda 50 yapacağım. 50. Çünkü arkadaşlar benim kupa 6500'dü biliyorsanız bir dahaki videoda. Bakın kulübe bizim. Mehmetlerin kulübü arkadaşlar bu. Bakın buralarda bak Heçker 30'u tanıyorsunuz zaten Mehmet'in hesabı. Mehmet de benim kulübümde. Kulübe katılmayı, oyunu indirip benim kulübüme katılmayı unutmayın. Memo Baba. Büyük harflerle. Buraya şey yazıyoruz birkaç. Burada mesajlarımız var böyle. Kankam yazmış ki niye mesajlaşmıyorsunuz beyler <laughs> yazmış. Sonra o yapınca o da emoji atıyor. Bakın. Ayrıca dünya birincisine bakın ya. Dünya birincisi tam dünya rekorunu kırmış. Aslında dünya rekoru Hayra'da. Niye? Bakın. Kaç kupa? 6400. Yok 6000 diyorum ya. 60.400. Bir de Ekuak'a bakın. Ekuak 6000, bu da 60.400. İkisi de Türkiye rekorunu kırdı. Sonra kupaları düştü. Daha düşmeye şey var Kupa Ligi'nin 6 gün. 6 gün 12 saat görüyorsunuz şurada. Da 6 gün 12 saat. Şimdi çıkalım. Ne yapalım? Bir daha oynayalım, girelim. Şuna 50 yapacağım.
Ben hemen kasıp geleyim arkadaşlar. Evet, golü attık şu an. Bay bay. Evet arkadaşlar, maç bitti. Şu an birinci maç bitti. Evet, hemen kasıp geliyorum. Kastım geldim. Evet. Kastım geldim hemen. Evet,
Live strong as the mountains.
bakın yeni karakter bu arkadaşlar. Mehmet Açıkan.
Fly like an eagle.
Kaç gün sonra? 6 gün.
Here is your refund.
Oo, kızak gidiyor.
Coins.
Kafası nerede lan bunun?
Oh yeah, just keep buying.
Kafası geri geliyor bir daha. Rozet paketi mi?
There is no death, only a change of worlds.
Ho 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 bo. Bu ne demek? Kardan adam tik biliyorum. 2020'nin kostümü.
It's Drilla time!
Hediye ek. Ekspresif. Lan bu ne demek? Abicim siz hepsi buradan mı çaldınız bunları? Yemek sepetinden mi çaldınız?
How may I help you?
Yılbaşı torunu. Tamam, bunu biliyoruz.
One breath, one shot.
Yılbaşı tombuğu. Tövbe yarabbi, kötü gene. Gene arkadaşlar Türkçe'de ne demek? Cin. Cin demek. O cin kimde var biliyor musunuz? Bende. <laughs> Bende cin var. Savaşçı gerekiyor. Benim 26 savaşçım. Kaç gizemli kalmış? 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8. 8 gizemli var değil mi? Ben görmüyorum ki. Savaşçı çıkmadı ki göreyim.
The reptiles are growing restless.
Restless. Byron'u çok istiyorum. Neden? Byron'u kankam çok seviyor. Kankamda Tara var. Bir de şu var. Destansı çıksa keşke. Lan destansı çıkmıyor da niye gizemli çıkıyor be? Keşke destansı çıksa. Destansı çıksa Grom çıkar. En güçlü karakter. Sese bakın. Ne alaka?
Abo fiyatlara bak. 2000 elmas 1700 lira. Ben gidiyorum abi. Hadi bir maç daha gireceğim. Videoyu sona erdireceğim. Çünkü çok uzun oldu. 9 dakika. <laughs> 9. Bak görüyorsunuz 9 9 9 10 9. Yeneriz ya, yine kolay takım. Niye? Tam düşük çünkü 115 kupa var. 9 rütbe falan oynuyorum ben şu an. Vurdum işte bu. Gol. Gol. Koko. Koko bak. Tek attım. Hadi şimdi gole gidebiliriz. Ne karışıyorsun oğlum? Sen Poco. Poco benim adamımdır. Karışamazsınız Poco'ma. Hadi lan. Keşke orada çocuğa pas verseydim. Bak çocuk da kızgın yüz atıyor. Niye pas veremedin diye. Salak öldüm çünkü. Yoksa verirdim. Evet pas verdi. Gol geliyor. Gol mu? Gol be. Gol gol işte bu. Gol. Evet maç bitti. Bir kere de şu çocukla oynayalım. Dur lan hayır, etkinliklere bak. Bunu seçeceğim. Seçmezsen atarım seni. Videoyu da kapatırım. Anladın mı? Adam. Hadi geç. Lan etkinliklere bakıyordu. Değiştirip başlamayak bir saniyede. Öldürürüm adam valla. Bir saniyede. Dur ben lan MZ demişsin zaten emzik reis var sende. Emz yani. Neyse güzel. Aa, Rosa. Arkadaşlar size bir fark ettim mi? Squeak. Squeak deyince aklıma Squid Game geliyor. Squid Game. Acaba bundan mı yapmayacağız? Squid Game. Squeak deyince aklıma Squid Game geliyor. Abi. Salak mısın? Ne dobaşı? Şimdi öleceğim de gol atacaklar mallar.
İşte bu gol. 10. 12. dakikaya girmişiz abi. Koşarım. 13. dakikada bitireceğim videoyu. Lan gol geliyor mu? Gol be, işte bu. Son saniyeler. Gol girdi be. Aha, tam da 31 geldi. Bunu Mehmet görsün. 31 kanka. 31. Benim gitmem gerek. Görüşürüz diyeceğim. Neyse abim ya, neyse görüşürüz demeyeyim. Bir dakika bekler misin diyeyim. Bir saniye. Bir saniye. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Görüşürüz. Bay bay.